Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü muhabbetimizin konusu İslam. Gerçekten biz İslam dinini bilip, tanıyıp yaşıyor muyuz? Yoksa feodal aile bağlarıyla bir din mi yaşıyoruz? Bir hak dostuna, bir erene bazı kişiler gelir derler ki, ya erenler, bize İslam'ı anlatır mısın? O eren de der ki hangi İslam'ı? Şaşırırlar. İslam kaç tane ki? Bir tanesi savm, salat, hac, zekat, bir tanesi de insanın kendisini bilip Rabbini tanıyarak gerçekten de barışık içerisinde bütün varlıkların hak hukukuna riayet etmesi. Bu nokta itibariyle bir dine feodal olarak ne demek? Babam böyle inanıyor, annem böyle inanıyor, dedem bu ritüellerle ibadet ediyordu. Bu ritüellere, bu alışkanlıklara bakarak o dine mensup olmak mı? Yoksa o dini en iyi şekilde tanıyıp, sorgulayıp, sorguladıktan sonra o dine mensup olmak mı? Bakın demin Alevi, Sünni, Şii veya da başka kavramlar noktasında bazı şeyler dile getirebiliyoruz. Kendimizi bir yere kayıtlıyoruz. Sünniyim, Aleviyim, Şiiyim vesaire vesaire. Farkında mısınız? Biz İslam'ı değil, kayıtlı olduğumuz mezhebin gerekleriyle kendimizi ifade ediyoruz. Bu İslam değil. Bir, hiçbir mezhep İslam değildir. Peki İslam ne? İslam Kur'an'ın yaşamsal bütün noktalarını bilip yaşama halidir. Peki bunun örneği kim? Hazreti Peygamber. Yani hüsnü ahlak denilen o ahlakın bütün güzellikleriyle donanıp insana ve insanlığa hizmet etme noktasına gelebilmek. Dinlere, inançlara mensup olanların çoğu mensup oldukları dini tanımıyor, bilmiyor. Sadece o dine mensup olduklarını ve ritüellerle o dinle mensup olduklarını dile getiriyorlar. Dikkat ederseniz bir, benim babam şuna inanıyor. Benim dedem şunu yaptı veya da çok farklı noktalarda mensup olduğumuz yeri beyan edebiliyoruz. Öncelikle bir insanın bir dini tanıması, bir dini bilmesi lazım. Tanımıyorsanız, bilmiyorsanız siz taklit içerisindesiniz.
Ama İslam dili taklitçiliği kabul etmiyor. Diyor ki taklit olmaktan çıkıp tahkik ehli olacaksın. Bir insanın tahkike gelebilmesi için aklını kullanıp orada hak batıl noktasını ayırabilecek noktaya gelmesi lazım. Bakın hiçbirimiz sorgulamayla değil, ailemizin inandığı inançlarla bugüne kadar buraya geldik. Ama gitmemeliyiz. Kur'an ne diyor? Ya atalarınız yanlış yoldaysa, ya babamız, dedemiz gerçekten yanlış noktadaysa, hatalı bir iz sürüyorsa, hatalı iz sürüp hatada olmak en büyük hata değil mi? O zaman bizim dinimizi tanıma noktasında sorgulamamız gerekiyor. İslam dinine mensup olanların çoğu da dini ve İslam'ın ne olduğunu bilmeyerek kendisini İslam olarak atfediyorlar. Örnek verelim. Adama diyorlar ki Fatiha'yı okur musun? Bilmiyorum. Veya da yarım yamalak okuyor. Veya da Fatiha'nın Türkçesini söyler misin? Ben Türkçesini de bilmiyorum. Anlamını bilmediğimiz bir dua bize ne kadar faydalı veya da anlamını bilmediğimiz din bize ne kadar yararlı, bilmediğimiz dini biz ne kadar yaşayabiliriz? Demek ki bir dini tanımadan yaşamak taklitten başka bir şey değil. Bakın bugün yapılan ibadetlerin çoğu taklit. Artık bu taklitten çıkıp tahkike gelmemiz lazım. İslam dini tahkik dini. İslam dini ritüellerde kalma dini değil. İslam dini bir insanın kendi hakikatini, kendi gerçeğini bilme dini. Ama dikkat ederseniz bugün dincilerin elinde, tarikatçıların elinde İslam dini müthiş bir şekilde kötü tanınıyor. Adam kesen, kol kesen, kadınlara türban giydiren, kadın haklarını yok sayan, sayabildiğimiz kadar bir sürü noktada negatifsel olarak bir tanınma noktasında. Peki şimdi bir İslam'ı tanıyalım. Hazreti Muhammed'in getirdiği İslam mı? Muaviye'nin İslam'ı mı? Abbasilerin İslam'ı mı? Osmanlı'nın İslam'ı mı? Bizim bu ayrımı koymamız lazım. Şöyle bir soru gelse, şu anda İslam yaşanıyor mu? Şu anda İslam yaşanmıyor. Şu anda mezhepler yaşıyor. Şu anda tarikatların kendilerine göre uyarladıkları bir din var. Ama biz bu dini yaşamak istemiyoruz ki. Biz edinimleriyle Cenab-ı Hakk'ın koşuluna gelmiş, Cenab-ı Hakk'ın nitelik ve özelliklerine bürünmüş Hazreti Peygamber'in dinini yaşamak istiyoruz. Yani gerçek İslam yaşamak istiyoruz. Peki İslam noktasında bizim öncelikle etimolojik olarak bu kelimeye bir bakmamız lazım.
<clears throat> İslam kelimesi Arapçada sin, lam ve mim köklerinden türetilmiş olup seleme kökü olarak ifade ediliyor. Teslim olma, boyun eğme, kurtuluşa selametle ulaşma, barış yapmak anlamlarına geliyor. Silm, sen kökünden türetilmiş yine bir kelime. Şimdi bu noktada bir harf noktasında açılım yapacağım. Sin kelimesi parlayan insan demek. Çok dikkatinizi çeksin. Sin, Yasin kelimesinden bir bakın. Yasin kelimesinin diğer bir anlamı ya Muhammed demektir. Örneğin Arapçada Yasin denilirken Türkçe'de yani mana itibariyle bilenler şunu diyor. Ya Muhammed. Neden ya Muhammed denildiğini de kısaca ifade edeyim. Kulüvallahu ehad, ehad kelimesini hepimiz biliriz. Ehad'a bir mim verirseniz Ahmet olur. Başa bir mim dersi getirirseniz Muhammed olur. Örnek olarak şöyle bir şey ifade edeyim. Elma çekirdeği patlarsa ağaç olur. Elma ağacı da çiçek açarsa sonra meyvasının içerisinde çıktığı çekirdeği oluşturur mu? Aslında yaratılışın sırrı burada gizli. İşte İslam yaratılışın sırrını bilme noktasında hakka, hakikate, doğruya, gerçeğe teslim olmaktır. Yanlışa, hataya, kusura teslim olmamaktır. Bakın günümüzde yanlış üzerine yanlış ve yanlışa teslim olanların birlikte getirdikleri yanlışlıkla birlikte sistem çirkefleşti. İslam'da ahlak mı düzelmeli yoksa ahlak çürümeli mi? Eğer bir din bir toplumda ahlakı düzeltmiyorsa bilin ki orada din yok. Orada insanların nefs-i emmaresinin alma arzusu işlemekte. Ama dinin amacı nefs-i emmarenin alma arzusunu törpüleyip nefsi mutmaine denilen eminlik noktasına gelmiş, kendisinden ve yaratıcısından emin olan insan yaratmak. Ama günümüzde böyle bir şeye rastlamıyoruz. Gelelim lam kelimesi, lam kelimesinin de mana itibariyle anlamı şu: akıl demek. İlginç. Lamın önündeki mim akıl olmasa bilgi çıkar mı? Aklını kullanan kişi bilgiyi çıkarır. Mim harfi evvel ahir bilgisi demektir. Yani ne demek bunun anlamı? Özde ve surette, yani sirette ve surette, hak ve halk alemindeki zahir ve batın bütün bilgilere sahip olmak demek.
Bir insan içindeki ve dışındakini bilirse tevhidi yakalamış olur. Zahir ve batın manayı bilenler tevhid ehlidir. Ama dikkat edin, şu anda insanların çoğu içi bilme derdinde değil, dışlarını nasıl güzelleştirecekler, varlığı nasıl eline alacaklar noktasında çaba sarf etmekte. Eğer insanoğlu dışını güzelleştirmek kadar içini de güzelleştirme noktasında bir çaba sergilemiş olsaydı İslam olurdu. Ama dışını güzelleştiren adam içeriden habersiz olduğu için şirk koşmakta. İslam şirkten kurtulma dini. Bu nokta itibariyle aslında İslam kelimesi birçok noktayla içinde bulundurulan kelimelerle işlenmesi gerekiyor. Bu kelime aynı zamanda aslama, teslim oldu, barıştı fiilinin de mastarı olarak ifade edilir. Bu kelime Sümerce'de silim. Dikkat edin. Sümerler'de silim olarak geçiyor. Anlamı ne? Sağlam, sağlam olmak, esen, huzur, barış, esenlik anlamlarına geliyor. Bu Akatça'da da aynı noktada. Şimdi İbranice'ye gelelim. Shalom. Shalom barış anlamına geliyor. Sal, sağlam, barış, esenlik anlamında kullanılmakta. Latince'de sulus, sağlık, salo, sağlıklı olma anlamlarına geliyor. Bilmiyorum, bir şeye dikkat ettiniz mi? Yani bu kelime köklerinin hemen hemen hepsi birbirlerine o kadar yakın ki söylemleri biraz farklı da olsa mana itibariyle çok yakın. Örneğin sağlam kelimesini biz ne olarak ifade ederiz? Bir binanın sağlam olması, bir adamın sağlam olması. Sağlam kelimesi ne demek biliyor musunuz burada? İçte ve dışta emin olup hem manide sağlıklı hem maddi alemde sağlıklı olan adam demek. Yani kendi hakikatine ermiş, bu sağlamlığı inşa eden kişi anlamında kullanılıyor. Silm, teslim olmak, yani Cenab-ı Hakk'a teslim olup onun iradesiyle tasarruf yetkisine gelmek. İslam'ın diğer bir anlamı, bir kişi Cenab-ı Hakk'ın esmalarıyla, nitelikleriyle onun koşuluna gelip bekabillah mertebesinde kendisinde sadece Cenab-ı Hakk'ın iradesinin işleyeceği noktaya getirmek.
Damla denize karıştığı zaman damlalığını yitirmez ama iradesini denize bırakır. İnsan da fena makamında varlığını Cenab-ı Hakk'a verirse o zaman sen de işleyen sen olmazsın. Eğer yine orada sen işliyorsan ikilik var demektir. Ama sen varlığını onu varlarsan ikilikte çıkıp teklik meydana gelir. Tek olan da tekliğini kimseye veremeyeceğine göre insanda işleyecek olan sadece Allah olur. Onun için denir ki Allah Allah'lığını kimseye vermez. Hüseyin Hallacı Mansur bile enel hak diyor, enel Allah demiyor. Orası çok ince bir dipnot ve ayrıntıdır. Bu nokta itibariyle teslim olup boyun eğmek demek sadece doğruya, sadece hakikate ve gerçeğe, hakka uyumak ve teslim olmak demektir. Bu nokta itibariyle kendisine din adamı noktasında, din öğretme noktasında, fetva verme noktasında olan kişi hakkın haksal gerçekliğini bilmiyor. Bilgisi eksik midir? Bilgisi eksik olan adama ne kadar teslim olursunuz? Hastasınız, doktora gitmişsiniz. Bir tanesi yeni mezun olmuş, bir tanesi de prof. Bir sürü tecrübesi var. Ama ikisine de doktor deniyor. Hangisine teslim olacağız? İyi bilene. Bu nokta itibariyle İslam dini gerçekten maneviyatı edinmiş, haksal gerçekliğe olan kişinin irşadı ve teslimiyeti altında Cenab-ı Hakk'a seyri sülük etme yolu. Dikkat ederseniz Kur'an'da Allah katında din İslam'dır noktasında bir ayet var. Ali İmran suresi 19. Aslında Allah katında İslam demek, Allah katında din insanı kamil demektir. Düşünün, Hazreti Peygamber insanı kamil olmamış olsaydı İslam dinini vahiy yoluyla nasıl alacaktı? Demek ki İslam'ı yaşayabilmek için insanı kamil noktasına bizim gelmemiz gerekiyor. Hakkın hakikatiyle uyum içerisinde olup uyumsuzluktan, yanlıştan, hatadan, noksandan, kusurlardan, şirkten uzaklaşmaya İslam deniyor. Ama bugün İslam denildiği zaman ilk aklımıza şu geliyor. Bir, sembolümüz cami. İki, camilerde kılınan namaz, Ramazan'da tutulan oruç, haçtaki haç merasimi ve aynı zamanda zekat noktasıyla belli bir kalıba oturulmuş bir İslam var. Bu İslam değil. Bu İslam olmak için metotlar bunlar, yöntemler.
Bakın farkında mısınız? İbadet amaç olmuş. Hiçbir ibadet amaç değildir, araçtır. Amaç kim? Amaç bu mülkün sahibinin koşuluna gelmek. Buna ne deniyor? Hak ile hak olmak deniyor. Hak ile hak olabilmek için ona benzemek gerekiyor. İslam kelimesinin diğer bir anlamı da Adem kelimesiyle birlikte Adom benzemek demek. Yani nitelik olarak Cenab-ı Hakk'a benzeme noktasına gelmek anlamında kullanılır. Ama sözlüklere baktığınız zaman bu söylediğimiz birçok manayı görmeyebilirsiniz. Neden? Çünkü zahir ulema ve alimleri kendi anlayışlarında kelime köklerini ifade etmektedirler. Ama ilahi kaynaklarda kelimenin kökleri ilahi kaynağın diliyle anlatılmakta. Onun için ilahi dili, halk dili, dilini konuşanlar anlamadıkları için dini de anlayamamaktadırlar. Bu noktada Enbiya suresinin 108. ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyurmakta. De ki bana sizin ilahınız sadece, sadece tek ilah olduğu vahyolundu. Artık ona teslim olacak mısınız? Şimdi burada aslında mutlak varlığı beyan ediyor. Mukayyet varlıktan bahs etmiyor. Mutlak varlık ne? Varlığı kendi varlığına dayanan. Eğer ki bir şeyin varlığı kendi varlığına dayanmıyorsa o o varlıktan tecelli edip gelen varlık. Yalnız şöyle bir noktada bir sıkıntı var. İslam'da Allah yoktan mı var etti yoksa bütün varlığı varından mı var ettiği noktasında bir tartışma var. Haksal irşatta Cenab-ı Hak her şeyi kendi varından var etti. Yok deme noktası aslında şuhud aleminde görünen bütün varlıklar mana aleminde suret olarak olmadığı için yok kavramı kullanılmakta. Bu nokta itibariyle de bu da bir sıkıntı mı şu anda? Evet, İslam içerisinde bir sıkıntı. İslam, Cenab-ı Hakk'ın cümle varlığı varından var etmesi. Öyle olmamış olsaydı o evveldir, o ahir, o zahirdir, zahir esmasını kullanmazdı. O zahirdir demek, batında olunan her şeyin zahirde yani görünüş alanda ortaya çıkmasıdır. İşte İslam dışarıda olan her şeyi insanın kendi özünde bulup bilmesidir.
Şah damarımızdan yakınsa şah damarındakini tanıyan gerçek anlamda iman sahibi olmuştur. İslam kelimesi aynı zamanda aslama yani sulh, barış anlamına gelmekte. Peki bunun anlamı ne? Kendinle barışık olacaksın, ailenle barışık olacaksın, komşunla barışık olacaksın, ülkenle barışık olacaksın, dünya halklarıyla barışık olacaksın, cümle varlıkla barışık olacaksın, kırmayacaksın, yıkmayacaksın, incitmeyeceksin, her varlığın hak ve hukukuna riayet edeceksin. Peki hepimiz cümle varlığın hak ve hukukuna riayet etmiş olsaydık, birbirimizin hak ve hukukuna riayet etmiş olsaydık, yeryüzünde bu kötülük olabilir miydi? Olmasının mümkünatı olmazdı. Yalnız burada ince bir nokta var. Cümle varlık Cenab-ı Hakk'ın tecellisi ise, o zaman cümle varlık Hakk'ın bir parçası ise hangi varlığı kırarsak kimi kırmış oluruz? Allah'ı kırmış oluruz. Allah'ı incitmiş oluruz. Demek ki İslam cümle varlığı Cenab-ı Hakk'ın bir suduru tecellisi olarak görerek her varlığa hizmet edip onu rızayı hak noktasında rızasını almak üzere olan bir din. Onun için söz şu: kul kuldan razı olmadıkça hak kuldan razı olmaz. Bu din razı etme ve razı olma noktasıyla cümle varlıkla barışık ve uyum içerisinde yaşama dini. Yalnız Muaviye dini böyle değil. Muaviye dini vurup kırma, yıkma, kesme, asma, yüzme üzerine kurulduğu için maalesef bugün bu anlayış da kabul noktasında hala devam etmekte. Bakara suresinin 208. ayetinde yine Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, hepiniz topluca barış ve güvenliğe, silme, sulha, aslamaya yani İslam'a girin ve şeytanın yani nefsin adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Bakın ayet muhteşem bir şekilde o kadar büyük bir güzelliği sergiliyor ki bize bunları öğretmezler. Namazda nasıl eğileceksin, hangi dualar okuyacaksın, oruç nasıl bozulur, nasıl gider? Bakın dikkat edin. Ritüellerde kalmış bir inanç haksal boyuta ve gerçekliğe asla erişemez. İslam kelimesinin içinde seleme kökünden salim, yani aklı güvenilir olan, aklı ile her varlıkla barışık içerisinde olan sağ, sağlıklı, salima, emin idi, güvenilir noktasında bir kavram daha var.
Selim kökünü, selim kelimesini hemen hepimiz biliriz. Selim deyince aklımıza ilk gelen şey aklı selim. Aklı selim ne demek? Aklı selim demek hak ile batılı, doğru ile yanlışı ayırt edebilecek akıl melekesine gelmek demek. Bakın aklı maaş nefs-i emmarenin hükmündedir. Aklı meat bir yaratın varlığını kabul eder ama ritüellerden bir türlü çıkamaz. Selim ritüellerden çıkıp işin hakikatini anlama noktasında insanda olması gereken bir akıl. Bu akla geldiğimiz zaman sağlam ve sağlıklı bir kişiliğe geliyoruz. Kişiliği sağlam ve sağlıklı olan bir adam kime zarar verebilir? Kimi incitebilir? Kimin hakkını alabilir? Hangi kul hakkına el uzatabilir? Kesinlikle. Demek ki İslam aklı selim olanların dini. Bu noktada Hazreti Peygamber'in çok güzel bir sözü var. Kişinin dini aklıdır, aklı olmayanın dini olmaz. Delilerden hiç din sorulduğunu gördünüz mü? Veya da hukukta hiç esas alındığını gördünüz mü? O zaman garip bir şekilde şu anda bu toplum İslam'ı tam anlamıyla idrak etmiyorsa akıl melekesinde acaba bir sorun mu var? Çünkü Peygamber diyor ki kişinin dini aklıdır. Aklı olmayanın dini olmaz. Ritüellerle bir din gerçek bir din mi? İşte aklı selim bu hakikati, bu gerçeği algılama noktasında insanın en büyük kılavuzu, rehberi, yol göstericisidir. Demek ki İslam dini akıl dini. Onun için ne diyor? Akıllınızı işletmeseniz pislikler yağar. Bugün yeryüzündeki bütün pisliklerin, nefs-i emmarenin çirkefliklerin sebebi insanların aklını tezkiye ederek zekaya, zekayı ferasete, feraseti de basirete dönüştürmemelerinden kaynaklanıyor. Demek ki İslam aklı temizleme dini, feraset ile en incelikleri algılama dini ve basiret gözüyle Cenab-ı Hakk'ın gördüğü gibi görme dini. Onunla o olan onun gözünden görecek. Ama egosu ve benliğiyle bakan da kendisi gibi görecek. Kendisi gören de hep yanlış zanda ve çirkeflikler içerisinde olacak. Hazreti Ali'nin din ile ilgili çok güzel bir sözü var. Diyor ki, akıl dini algılayamıyorsa o akıl akıl değil. Din de aklın yörüngesinde değilse o din din değil. Muhteşem bir kelam.
Demek ki dini algılayabilmek için idraka, akla sahip olmak gerekiyor. Bana madde aleminin, bitki aleminin, hayvanat aleminin bir tane dinini söyleyebilir misiniz? Akıl o zaman düşünen, varlık olan insan için müthiş bir nokta bu. Ancak aklı selim bir akıl dinin hakikatini, dinin gerçekliğini anlayabilir. Aklı selim hak ile batılı, yanlış ile doğruyu eminlik noktasına getirip eminlikle bilmektir. İşte İslam bu eminlik noktasına gelmektir. Şimdi gelelim selam kelimesini hemen hemen sabah, akşam birçok yerde duyarız. Selamun aleyküm, aleykümselam. Şimdi bu noktaya da bir bakalım. Selam kelimesi de İslam kelimesi içinde sağlam, temiz, eksiksiz, huzur, esenlik, mutluluk, barışık olma anlamlarına geliyor. Bazen bulunduğumuz ideolojik temellerden dolayı da biz bu kelimeye karşı farklı yaklaşımlar gösterebiliyoruz. Günaydın da bunun içinde, tünaydın da bunun içinde, iyi akşamlar da bunun içinde, hepsini kapsıyor. Çünkü şuna benzer. Allah dediğiniz zaman bütün esmaları toplarsınız. Çünkü Allah ismi ismi cemdir. Selamun aleyküm de iyilik ve güzellik noktasında cemi bir kelime olup bütün güzellikleri toplama noktasında. Temiz olmayanın İslam mertebesine gelmesinin mümkünatı yok. Allah temizdir, temizleri sever. Allah güzeldir, güzelleri sever. Allah iyidir, iyilik koşulunda iyilik sergileyenleri sever. Selamun aleyküm, barışık, barış, esenlik, sağlık, mutluluk üzerine olsun anlamına geliyor. Aleyküm selam da sizin üzerinize olsun anlamına geliyor. İslam olmak demek aslında insan-ı kamil olmak demektir. İslam'ın tek bir şartı var. İnsan-ı kamil, ahlaklı insan, temiz insan, güzel insan, nitelikli insan. Bunun en güzel örneği ne? Hazreti Peygamber'e diyorlar ki ya Resulullah, şu kadın ibadetinde, namazında, orucunda, hacında, zekatında, işte anlatılan mezhebin gerekleriyle söylüyorum. Böyle bir kadın. Tek söylediği bir şey var. Gidin bu kadını komşularına ve ailesine sorun. Komşularına soruyorlar, nevzübillah diyorlar. Demek ki ritüellerle insan insan olmuyor. İnsan Cenab-ı Hakk'ın nitelikleriyle insan oluyor.
İşte İslam Cenab-ı Hakk'ın nitelikleriyle insanlık mertebesine gelme dini. Bu nokta itibariyle demin de söyledik, Allah katında din İslam. Yani Allah katında din aslında insan-ı kamil. Biz kime teslim olabiliriz irşatta? Ancak bir insan-ı kamile, kendini bilene, kendini taşıyana, sözü ve özü doğru olana, hakkın hakikatinden gerçek manada haberdar olana. Yine Ali İmran suresinin 85. ayeti yine söylüyor. Kim ki İslam'dan başka bir din ararsa asla ondan kabul edilmez. O ahirette de hüsrana uğrayanlardandır. Bakın demin saydığımız nitelikler varsa İslam oluyoruz. Eğer bunlar yoksa İslam olmuyoruz. 1. Muaviye İslam'ını reddetmemiz lazım. 2. Abbasi İslam'ını reddetmemiz lazım. Osmanlı'nın kadılarının oluşturmuş olduğu, Şeyhülislam'ın oluşturmuş olduğu İslam'ı da reddetmemiz gerekiyor. Bizim tek İslam'ımız Hazreti Peygamber'in insan-ı kamil noktasında haliyle hal edip yaşamda uyguladığı İslam olmalı. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlar.